E, şampiyonsun sen. Bu işte bu kadar bu hayat.
Yapma yapma böyle şeyler.
<laughs> Hadi gel tatlım konuşalım.
Sonra yanlış anlıyorlar bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bir hav hav. Dünya sallandı dünya.
Bir hav hav, iki ha ha ha.
Dün abi dünya sallandı.
Sağ ol tatlım.
Bunu, bu başarıyı neye borçluyuz?
Bu başarıyı tabii ki kendime borçluyum. Arkadaşlarıma, aileme, ekibime borçluyum. Çağdaş ve Berto'ya borçluyum. Onlar benim aşklarım. Böyle bir hayat yaşıyorum ben tatlım. Her şey süper.
Bu Alizade ile yaptığınız şarkı da çok konuşuldu.
Alizade benim tatlım, o da çok iyi bir kız. Çok severim onu.
Çok eleştirildi şarkı.
E ama eleştirilsin, yapacak bir şey yok.
Özellikle de klip.
İnsanlar eleştirir, baba Porsche sürer. Bu işin finali böyle.
Biz Kartal'la devam o zaman.
O Kartal Spor mu?
<laughs> Yok, Kartal S L X.
E, o zaman S L X devam.
<laughs> Peki çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
O zaman tamponlardan bas alta doğru. <laughs>
Vallahi ben... <laughs> Eyvallah, çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Seni seviyorum tatlım.
Çok sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Haydi bay.
Sormaya gerek yok. Hadi öptüm. Görüşürüz.
E, şampiyonsun sen. Bu işte bu kadar bu hayat.
Yapma yapma böyle şeyler.
<laughs> Hadi gel tatlım konuşalım.
Sonra yanlış anlıyorlar bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bir hav hav. Dünya sallandı dünya.
Bir hav hav, iki ha ha ha.
Dün abi dünya sallandı.
Sağ ol tatlım.
Bunu, bu başarıyı neye borçluyuz?
Bu başarıyı tabii ki kendime borçluyum. Arkadaşlarıma, aileme, ekibime borçluyum. Çağdaş ve Berto'ya borçluyum. Onlar benim aşklarım. Böyle bir hayat yaşıyorum ben tatlım. Her şey süper.
Bu Alizade ile yaptığınız şarkı da çok konuşuldu.
Alizade benim tatlım, o da çok iyi bir kız. Çok severim onu.
Çok eleştirildi şarkı.
E ama eleştirilsin, yapacak bir şey yok.
Özellikle de klip.
İnsanlar eleştirir, baba Porsche sürer. Bu işin finali böyle.
Biz Kartal'la devam o zaman.
O Kartal Spor mu?
<laughs> Yok, Kartal S L X.
E, o zaman S L X devam.
<laughs> Peki çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
O zaman tamponlardan bas alta doğru. <laughs>
Vallahi ben... <laughs> Eyvallah, çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Seni seviyorum tatlım.
Çok sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Haydi bay.
Sormaya gerek yok. Hadi öptüm. Görüşürüz.